Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Brawl Stars'ın bilmem kaçıncı bölüm videosuyla karşınızdayım. Daha çok Brawl Stars videosunun gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da eğer hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi evet arkadaşlar, videonun başlığında da görmüş olduğunuz gibi bir Spike alacağız ve Spike karakterini fullleyeceğiz ve Spike karakteriyle yirmi dört saat boyunca maçlarımızı atacağız. Bakalım kaçıncı kademeye kadar, kaçıncı kupaya kadar kasacağız. Sizlerle birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Ama bir şeye bakmak istiyorum, bir saniye. Şuradan bir YouTube'a girdim. Stüdyo dedim. Ama biz iki buçuk milyon olamadık. Son dört yüz abone. Arkadaşlar abone olun lütfen. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abonelikler önemli. iki buçuk milyon aboneye az kaldı. Son dört yüz abone. Desteklerinizden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Haberiniz olsun. Şimdi, şimdi arkadaşlar tabii ki de Spike deyince akla tabii ki de kim geliyor? Tabii ki de yanımızda Quantic bizlerle birlikte. İşte bu. Let's go lan, let's go. Bravo, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun canım, iyi misin?
Yemek yapalım.
Yemek yiyorsun, afiyet olsun. Ee, videoya başlamadan önce de çorbayı çok güzel Oh, hadi içiyordun. Ne çorbası içiyordun acaba?
Aa, bu beyaz ne deniyor buna? Yoğurt herhalde. Yoğurt çorbası.
Ayran aşı, ayran aşı, yoğurt çorbası, o da olur, fark etmez. Afiyet olsun kardeşim. Şimdi arkadaşlar Spike denince akla tabii ki de kim geliyor?
Eyvallah.
Quantic geliyor. Şimdi siz bana videolarda diyordunuz ki ne olur yarısına bilen birisini al
Ne olur yanına bilen birisini al. Bak ne olur yanına artık bilen birisini al. Bak lütfen.
diyordunuz. Ben de yanıma gerçekten Spike'ın kitabını okumuş, Spike'ın kitabını yazmış adamı çağırmak istedim arkadaşlar. Ve Quantic'le birlikteyim. Şimdi ben buraya geliyorum. Spike'ı seçiyorum. Şimdi benim altın Spike'ım yok.
Allah.
Ben o kadar zengin değilim. Ama ben o kadar yok yani, bende öyle şeyler yok. Ama şimdi birinci kademe sıfır kupa ve birinci level bir Spike'ım var. Peki biz bunu yükselttikten sonra, eşyalarımızı aldıktan sonra, bir de kostümümüzü aldıktan sonra bakalım neler yapacağız, göreceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Ve bir şey yapmak istiyorum. Hazır mısın canım? Bak şimdi sana da ekran açayım istersen. Şu bir şeyleri bir açmak istiyorum seninle. Şu dükkana bir girelim.
Aç abi bakayım.
Şu dükkana bir girelim. Mega kutumuz vardı bizim. Şu mega kutulardan şöyle bir ikinci gün mega kutusunu açmayalım mı yetmiş dokuz elmasa?
Abi sen o şeyi Max'la Spike'ı sonra hiper şarjı aç. Belki oradan Spike gelir.
Mega kutudan mı?
Yok yok, çık buradan. Hiper şarj var bak bir tane.
Hiper şarj bunu mu? Tamam ama Shelly'm benim on birinci seviye değil ki bu.
Abi bu şeyin hiper şarjıymış.
O Shelly'nin hiper şarjı keşke öyle olsa.
Ben bunu rastgele zannettim.
Bu arada yetmiş dokuz elmasa üç bin altın. Tabii ki de bunu da. Oğlum bunlar da var lan. Bunları gene mi alsam ben ya? Ya sence bunlar alınmalı mı? Yani.
Altın çok önemli. Yani oyundaki önemli şey altın şu anda.
O zaman bunu cukladım arkadaşlar.
Alacaksın altın al.
Bunlar gerçekten çok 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 önemli. Hatta bak üç bin sekiz yüz altın diyor da hani şunu alsam daha iyi olacak. iki bin iki yüz güç puanı da yanında Indira Gandhi hediyesi var. Bunu da alalım. Peki diğer elmasımız nerede? Diğer elmasımız yok değil mi? Tamam, güzel. Ücretsiz günlük hediyelerimizi de hızlı bir şekilde cuklayalım. Kredilerimizi de alalım. kırk iki altınımız oldu bile arkadaşlar. Şimdi şu hemen ben yetmiş dokuza bir şöyle bir açmak istiyorum. Belki güzel bir şeyler gelir.
Burada değerli değerli şeylerimiz olur diyelim ve şunun da bir açılımını sizlerle birlikte yapalım.
Rico'nun kostümü gelebiliyor. Güzel.
Ne kostümü?
Böyle Rico'nun kostümü var bir tane.
Tamam, o Rico'nun kostümünü ben aldım. O yeni gelen kostüm değil mi?
O geldi mi?
Tabii oğlum, onu aldık ya sen.
Oo tamam. Evet evet.
Yani aç abi, kalan dört diyor. Çok da bir şey olacağını düşünmüyorum. Yanıp yanıp söneceğini de düşünmüyorum.
Ağam eğlenir benimle.
Woohoo, işte bu be. Bir elmas ya. Oha, bin güç geldi bu arada. Bin güç iyi. Bin güç iyi. Olabilir, lafım yok. Kalan iki mi? Oha, bin mücevher mi? Ne oluyor? Oğlum böyle güzel elmas melmas da patlasaydım bari. Ya şunları niye sınırsız alma yapmadınız abi? Ben bunları sınır limit, limitsiz açmak istiyorum ya. Yeni bir tane hesap açıp tekrardan mega kutu açayım mı arkadaşlar? Yorumlar bölümüne yazın. Ben gerçekten çok sevdim bu mega kutuyu. İnsanlar yorumlarda ne yazmışlar biliyor musun Quantic?
Ne yazmışlar?
Demişler ki herkes mega kutu geri geldi diye başlık atarken sen yeni gelen mega kutu demişsin. Sen yeni başladın çünkü oyuna falan demişler. Arkadaşlar ne yapayım yani? Biz yeni geldik yani. Biz geri geldik diyecek halimiz yok. Biz buraya yeni geldik. Abi iki yıl geçtikten sonra biz de buraların eskilerinden oluruz artık. Her neyse. Hemen Spike'ıma tıklıyorum ve Spike'ımı fulllemeye başlıyorum abi. Tak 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 tak. Şimdi bizim burada iki tane şeylerimiz var gözüküyor. Ne abi bu gözükenler? Bunlar yeni dediği için.
Oradan dönmeyi alacaksın.
Bunlar yeni dediği için mi? Dur şimdi aksesuarlardan başlayalım. Patlayan yumak her yöne üç dalga diken fırlatır. İsabet eden dikenler bin seksen hasar verir. Diğeri takım arkadaşlarını korumak için iki bin dört yüz sağlıyor. Ya bunu kendi önüne de koyabiliyorsun. Kaçarken arkana da koyabiliyorsun.
O çok iyi.
İşe yarıyor. Ama burada ben şu anda solo oynayan birisi olarak da hangisini almam gerekir?
Her şeyi solo yapacaksan her türlü yaşam bitkisi alacaksın.
Solo oynayacaksam da yaşam bitkisini almam lazım.
Hı hı.
Tamam.
Zaten öbür aksesuar soygun dışında kullanılıyor. Soygunda kasaya vurmak için kullanılıyor.
Anladım. O zaman yaşam bitkisini alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun dedik ve bunu aldık. Eşyalarımızdan ne, neler olması gerekiyor? Burada yeni bir eşyalarımız da varmış.
Hmm. Abi orada
<laughs> Hala yemek yiyor video. Abi bu benim ultim yavaşlatıyor.
yok.
yüzde otuz daha fazla yavaşlatıyor. Sence bunu almam mantıklı mı?
Sen bir kere bir kalkan çek. Kalkan her türlü alacaksın zaten. Direkt kalkan al.
Tamam. Tamam. Bir tane kalkan aldım. Diğer eşyam da olmalı.
Ya hasar alacaksın ya onun sağındakini ya da onun altındakini. Üçünden biri.
Ya şunlardan bir tanesini alacağım.
Aynen.
Yani ultim, Spike'ın ultisi hızlı doluyor mu acaba?
Dolar. Solo'da dolar ya.
Dolar, o zaman bunu alıyorum. En olmadı bunu sevmezsek beğenmezsek daha farklı bir şeye geçeriz.
Al abi.
Yıldız gücü gübrele. Spike süper özelliğini kullandığında özelliğin etki alanındaki etki alanında kalarak saniyede bin iki yüz sağlık puanı yeniler. Ve falsolu atış bomba, aynen bu bombayı attığımda etrafından yuvarlak çiziyor köşelerinde. Genelde bunu herkeste görüyorum.
Evet o çok kullanışlı.
Bu çok kullanışlı diye bunu alıyorum o zaman.
Aynen öyle.
Cık diye bunu aldım. Tabii ki de hiper şarjı bunun da artık olmazsa olmaz arkadaşlar. Hiper şarjınızı da zaten almamız gerekiyor ve Spike'ımızı sizlerle birlikte fullleyelim.
Fullemiş olduk.
Öyle olmaz ama abi.
Şimdi, şimdi daha fullenmedi.
Fullenmedi.
Evet, daha bunlarımız da var. Hadi on bine bunu alıp bir de yirmi beş bine altın Spike'ımı alayım diyeceğim de gerek yok galiba.
Kostüm lazım.
Yani o kadar masraf.
Yani saklı altınlarını. Hesabı maxlayacaksın ya.
Evet, daha hesabı daha fulllemedik. Fullleyip böyle altınlar köşeye birikmeye başladığında alırız arkadaşlar. Burada bir sürü şeylerimiz var, kostümlerimiz var ve ben şunu çok sevmiştim.
Abi en sağdakini al, en sağdakini. En sağdakini al, en sağdakini.
En sağdakini mi alayım? Bunu mu alayım? Oğlum bu da gerçekten çok güzelmiş.
Evet abi.
Bunu da ben bunu almak istiyorum. Evet, Kaka Spike almak istiyorum arkadaşlar.
Al abi.
Kaka Spike. Yani gerçekten bu nasıl böyle oyunda <laughs> olabiliyor bilmiyorum ama bir Nisan etkinliğine gelmiş bu arada.
Eklemişlerdi.
Çok güzel bu arada. Şimdi seç diyoruz tabii ki de. Ve Kaka Spike'ımız. <laughs> İşte abi. <laughs> Oğlum çok güzel duruyor lan şu anda, ikimizin de eli havada ya. Harbiden güzel duruyor.
Emojisi de çok güzel abi.
Harbiden bunun emotunu da falan filan da kullanabiliriz bu arada. Şimdi bunun emotlarında nerede abi? Ben tabii ki de burada kullanmıyorum onu. Her neyse. Şimdi sıfır kupalı bir Spike. Bakalım neler yapacak sizlerle birlikte görelim. İlk başta bilgisayardan oynamayı deneyeceğim her zamanki gibi. Eğer dersem yok abi bilgisayardan oynanmıyor, biraz zorlanmaya başladım, tekrardan tablete geçişimizi de yaparız arkadaşlar. Ama tabii ki de her zaman yapmış olduğumuz gibi neyi yapmayı unutmadık arkadaşlar. Bir önceki videomuzun çekiliş sonuçlarını açıklayalım ve daha sonrasında görüşürüz. Evet, daha sonrasında görüşürüz.
Abone de olsunlar abi, abone de olsunlar.
Tabii abone olacaklar zaten. O dört yüz abone geldi. iki buçuk milyon abone biz şu anda olmuşuzdur zaten, sağ ol.
Ha iyi.
Nasip de varsa.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi mega kutu geldiği zaman iki kişiye çekiliş yapacağımızı söylemiştik. Bu kazanan arkadaşlar bizlerden seksen sekiz elmas kazanıyor olacak. O şekilde bir şey olması lazım ki mega kutu açabilmeleri için. Ve birinci kazananımız Mami, I D'sini direkt yazmış, direkt bunu kopyaladım. İkinci kazanan arkadaşımız da Dark Soul. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bunların ikisine de geçerli diyelim ve hızlı bir şekilde hesap nokta com nokta t r'den hesaplarına hızlı bir şekilde elmaslarını yükleyelim. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Hesap nokta com nokta t r'deyiz. Her zamanki gibi ucuz, hızlı ve güvenli alışverişin tek adresi hesap nokta com nokta t r'deyiz arkadaşlar. Oyunun içerisinde dört yüz lira olan Brawl Pass bizde iki yüz doksan yedi lira. Sizler de açıklama kısmındaki linke tıklayarak hesaplarınızda burada Brawl Pass Plus'ınızı, elmaslarınızı falan filan ya da P U B G Mobile'de U C'lerinizi hesap nokta com nokta t r'den yükleyebilirsiniz. Hemen bu arkadaşın I D'sini kopyaladım ve geldim buraya seksen sekiz elmas. Evet, yüklemek istiyorum dedim. Tak dedim, hashtag'ini koydum, yapıştırdım. Tak dedim, bunu aldım, kopyaladım. seksen sekiz elmas dedim, hashtag'ini yapıştırdım, gönderdim arkadaşlar. Tekrardan sizler de eğer çekilişe katılmak istiyorsanız, hani bu saatten sonra nasıl ilerlesek acaba? Gene mega kutu üstünden mi ilerlesek yoksa Brawl Pass Plus mı versek? Tamam, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Mega kutu isteyen arkadaşlar varsa aranızda mega kutu yazıp I D'sini yazsın. Brawl Stars'ta Brawl Pass Plus isteyen arkadaşlar varsa Brawl Pass yazıp I D'sini yaz. Katılıyorum yok bu sefer. Şimdi herkes katılıyorum katılıyorum yazıyor yorumlara. Bakalım buraya kadar izleyen arkadaşlara biz bunu verelim. Tamam mı? Orada çakallık çukallık olmasın. Eğer Brawl Pass Plus istiyorsanız Brawl Pass yazıp I D'nizi yazın. Eğer mega kutu istiyorsanız mega kutu yazıp I D'nizi yazın arkadaşlar. Gene kaç ne yaparız? İki kişiye, aynen iki kişiye buradan gene gönderim sağlarız. O zaman hazırsanız videomuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, maçımız hızlı bir şekilde başlıyor. Bakalım ilk maçta nasıl bir şeyler yapacağız. Bu arada biliyorsunuz benim ban yiyen bir hesabım var. <laughs> Almış olduğumuz bir hesap var. Sonra bağlandı neredeyse. Bu hesapta zaten Spike oynuyorduk abi. Aa dur şimdi şunu şöyle yapsam. Abi bir dakika, her şeyi yaptığımda osuruk sesi mi çıkıyor? Bana böyle geldi.
Abi evet, osuruk sesli hasar var.
Her tutturduğumda osuruk sesi çıkıyor.
Ultisi de çok güzel.
Aa harbiden öyle. Abi bir dakika arkadaş, sesi fullleyeceğim. Aa gerçekten osuruk sesi çıkıyor. Aa! Oğlum harbiden osuruk sesi çıkıyor. Bu ne böyle? Başka bununla alakalı bir Nisan'da hangi kostüm geldi?
Bir Nisan'da bu geldi sadece adam akıllı.
Sadece bu mu geldi? Ulan inanılmaz bu arada ya. Çok sevdim.
En troll bu.
Çok sevdim bu arada Kaka Spike. Tamam. Çok güzel.
Ultisi ne abi? Ultinin de sesi olabilir, emin değilim.
Şöyle. Aa, aa, dur. Dur dur dur. Allah için dur. Allah için. Oğlum etraf bok gölü falan oluyor. Bu neymiş böyle? Çok sevdim bu arada. Şakasız güzel.
Yırtıl dedim ama.
Şimdi reis sakin ol bakalım bir. Tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Ben böyle uzaklaşa uzaklaşa vururum bu adama. Bir dakika, o slow'u yedin de çok hızlı gittin ya. Tamam, açıyorum abi bunu artık. Tamam dur. Vurdum. Öldü. Tamam tamam. Tamam osurttum osurttum osurttum, sıkıntı yok. Şimdi şunu da alalım bakalım. Bu arada bu kostüm gerçekten benim favorim olacak, ben sana söyleyeyim. Etrafta dönerken işte o lavabo pompası falan filan var. Tuvalet pompası. Lavabo pompası neymiş? Oğlum bu adam nerede? İnanılmaz bir kostüm bu arada. Oğlum sıfır kupada böyle adamların... Ha, bot geliyor diye düşünüyordum. Gelmiyor galiba bot. Bu ne?
Bot abi o da.
Bu da mı bot? Oğlum böyle bot mu var?
Bot. Ya hareketleri garip biraz.
Tamam, ben bu karakteri sevmedim de değil bu arada. Gerçekten çok sevdim. Az önce o sıçtı galiba değil mi öyle? Ay eline eline falan alıyor. Abi bu inanılmaz bir karakter gerçekten. Bu, bu ne? <laughs> Oğlum çok iyi bu arada. Kostümü ben baya baya sevdim bu arada.
Çok güzel abi. Ben buna bayılıyorum.
Baya sevdim bu arada. Altın Spike, Spike falan hikaye. Ben onu söyleyeyim yani. Bok en iyisi. Tamam mı? Güzel. Solumda bir düşman var direkt. Şimdi ben burada düşmanların üstüne mi oynamam daha önemli birinci seviyede, yoksa direkt kutu mu toplamam daha önemli Spike karakterinde?
Adamların leveli yok. Direkt üzerlerine oyna. Aksuarın zaten kurtarır seni. Canın azalırsa aksuar bas.
Hı.
Gerisini sakla.
Aksesuar yapamıyorum abi ben. Aa, yaparım lan. Bir dakika, şuna rastgele bir deneyeceğim. Tamam, Q tuşuyla direkt aksesuarımı kullanabiliyorum. Okey. Sıkıntı yok. Direkt şöyle yapacağım.
Ona basıp ters yöne doğru koşacaksın. O da sana can basacak patladığında.
Ya patlarsa yani adam bana ateş ederken tam öleceğim sırada arkama bunu bırakıp aynı düzlemde koşmaya devam edince bana can basmış oluyor. Öyle mi oluyor?
Evet.
Tamam, çok güzel abi. Şimdi ben burada toplamaya devam ediyorum. Direkt burada da adamlar da var. Aşağıdakine bakacağım hemen.
Güzel de damage'i de var bu arada. Bir dakika abi sakin ol. Bir, bir seni de oynayacağım bu arada ben. Hiç merak etme. Bunlar da bot herhalde.
İçeriden daha çok hasar veriyor.
Neyden daha çok hasar veriyor?
Ya bot mu bilmiyorum. Adamın içine girip vurursan daha çok hasar veriyor.
Öyle mi? Ne kadar yakın olursam o kadar mı iyi?
Yani bir bakımdan öyle. Soygunda mesela adamlar kasanın içine girip vururlar.
Şöyle yapsam. Ama abi güzel karakter yani ben. Peki benim hiper şarjımı açtığımda, hiper şarjda ultimi bastığımda ultinin daha farklı bir şeyi oluyor mu, yoksa hiper şarj sadece bana saldırı hızı, koşma hızı ve savunma mı veriyor?
Sadece onları veriyor.
Yani çünkü bazılarının ultilerine değişiklik sağlıyor ya.
Ha, ultisinin tek avantajı şey. Ultisinin alanı büyüyor, bir de daha fazla yavaşlatıyor.
Hmm, okey.
Hasar da biraz artıyor.
Oğlum hıçkırık tuttu lan. Hıçkırık tuttu, I'm sorry. A Oğlum hıçkırık. Arkadaşlar bu video hıçkırıklı olacak. <laughs> Niye hıçkırık tuttu ki şimdi?
Abartma.
Yani beni...
Abi nefesin nefesini nefesini tutunca gidiyor.
Tamam, bu video nefesimi tutacağım. Bu maç.
Tut abi. Abi ölebilirsin bence. O kadar tutma.
Ah, başım döndü lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam geçti. Geçti. Tamam. Bir şeyim yok arkadaşlar. Hıçkırık da bitti. Şimdi ben otuz altı. Hadi bu maçımızda son maçımız olsun. Daha sonrasında hızlı hızlı kupa kastığımız anları sizlere göstereceğiz. Ve artık gene yüz elli kupada bir, üç yüz kupada bir, işte falan filan diye ilerleriz zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz her zamanki sistemimizi. Haydi bakalım biz devam edelim. Oo, yakındayken harbiden bu arada daha fazla vuruyormuş lan. O zaman ben bunun dibine girsem keserim.
Çok rahat kesersin.
Aa, harbiden lan oğlum bu fena vuruyor. Şakasız şöyle yaptım. Oha! Oğlum şaka mı bu?
Abi aks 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 bas aks bas.
Attım.
Ha.
Ama yararlanamadım ondan bir. Hadi vurdum.
Onun alanı çok geniş değil.
Öldüm. Çok güzel. Çok güzel. Tamam şimdi şöyle yapacağım. Güzel de hasarımız da var şu anda. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle yaptım. Tamam. Sakin ol koçum. Canım. Bak sakin ol. Bekle geliyorum sana ben. Sen, sen bir dur. Sen bir dur. Sen beni kesemezsin bu arada zaten de. Evet ne yapacaksın şu anda? Evet yani yapacak bir şey kalmadı yani kral. Ölümüne şey olacaksın. Kaka Spike belası peşinde arkadaşlar. Eğer bu videoya like atmayan, kanala abone olmayan her kim varsa gece onu tuvalete giderken Kaka Spike kovalar.
Çok da değil ya.
Şimdi Ender, Ender, Ender. Tam bunlar alışkınım arkadaşlar. Ender, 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 Ender olmasına. Hiç bundan efsanevi bir şey geldiğini de zaten görmemişizdir. Evet, biz hızlı bir şekilde kupamızı kasmaya devam ediyoruz. O zaman hazırsanız güzel bir editle, güzel bir montajla sizi baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, yüz doksan altı kupaya hızlı bir şekilde ulaştık. Bazen öldük, bazen dirildik, bazı tatlı şeyler oldu. Bu arada Spike'la ne kadar yakında olursam o kadar fazla hasar vuruyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi şuradan bir ilerledim. Bu adam bunu kesecek, benden haberi yok. Tamam, ben şimdi buna özel bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Hatta buna mı yapsam? Oğlum gerçekten o bana mı denk geldi ya? Allah'ım yarabbim.
Oğlum sakin ol lan.
Bir şey yok. Bir şey yok, devam edeceğim. Rastgele attı. Onun da geldi ucu bana tuttu ya. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Neyse, önümde bir şeyler yok. Şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Burada iki tane kutumuz var. Hemen kutulara doğru ilerleme kararı aldım. Aşağımızda da diğer bir ikili kutumuz da orada var. Hemen şunlara vuralım abi. Zort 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 diye vuruyoruz zaten. Çok güzel. Bunları aldık. Diğer tarafta Nita hiç elleşmeyeceğim. Şu an şunları almak benim hedefim. Şunları almak benim amacım olsun. Hatta gelmedin değil mi Nita? Gelmedi. Şurada mı acaba? Aynen burada. Kral. Alırım bak. Yapma. Uzaklaş benden. Tamam, bundan uzaklaşmam lazım. Tamam. Tamam bir dakika, sakin, sakin, sakin. Hayır dur. Tamam aldım. Aldım onu da. Çok güzel. O bana onun skillini bilmediğim için ultisi de ne onu da bilmiyorum. Dur abi şöyle yaptık. Tamam aldık onu, aldık onu. Hayır. Tamam çok güzel kaçtım. Şöyle yapsam. Tamam hallettim. Baba halletti. Baba halletti. Sorun yok. Hala bazı karakterlerin neye yaradığını bilmiyorum abi. Ondan dolayı bazı sıkıntılar yaşıyoruz. iki yüz beş kupa olduk bile. Quantic gel kardeşim, seninle birlikte şöyle bir doğulayalım. Bakalım hızlı hızlı kupamızı seninle birlikte kasalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar Quantic şimdi farklı bir hesapla gelmek zorunda. Niye? Çünkü bütün karakterleri bin kupa ve üstü. bin kupa üstü şu anda oynayabilecek durumda değiliz arkadaşlar. Ondan dolayı başka bir hesapla girişini yaptı ve biz de birlikte böyle kasacağız. Dynamite'ımız da var. Senin Dynamite kaç kupa?
Bu hesap iki yüz elli.
iki yüz elli. Tamam süper abi. Altımızda iki tane elemandır o var. Onlara doğru ilerliyorum. Şuradan bir vursam çok güzel. Vurdum ona. Çok güzel. Tamam aldım bir tanesini.
Eline sağlık.
Diğerini de sen aldın değil mi? Çok güzel.
Evet evet.
Tamam diğerini halledemiyorum. Geldim oradaki kupayı da almaya. Çok iyisin. Nice. Güzel. Alttaki gücü aldım. Ben hiçbir şey yapmadan sadece izlesem bile kazanırsın gibi geliyor bana şu anda.
Çok iyi. Sen git abi gaz ver bunlar basit zaten.
<laughs> Tamam gel buraya. Hemen bir tane tuvalet fıçısı da attık. Gel kardeşim buraya. Yetmez. Yetmez. Aldım mı onu? Geliyorum sana doğru. Arkadaşı da doğdu. Tam sıkıntı yok abi. O da alana gidiyor. Alana ölecek. Tamam. Tamam, alana da ölmedi. Bana ölmek zorunda kaldı. Tamam. Tuvalet pompam vurdu. Tuvalet pompam ucundan vurdu arkadaşlar.
Da burada. Abicim.
Geldim bu arada. Gelmeme de gerek kalmadı. Hızlı bir şekilde birinciliklerimizi alıp kupamızı hızlı bir şekilde kasıyoruz Quantic'le birlikte ve şu an iki yüz on beş kupa olduk bile. Kupaları gene hızlı hızlı arttıralım. Kupamız artınca görüşürüz. Geliyoruz. iki yüz yetmiş dokuz kupa olduk arkadaşlar ve map'imiz değişti. Mağara arası oldu arkadaşlar. Mağara arasında kupamızı kasmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Evet, üç yüz seksen dokuz kupaya hızlı bir şekilde ulaştık arkadaşlar ve bu maçla birlikte dört yüz kupaya ulaşacağız. Bakalım Spike'ımızla birlikte kaç kupaya kadar ulaşacağız totalde çok merak ediyorum. Ortalama yedi yüz elli sekiz yüzde bitiririz gibi geliyor çünkü bu harita Spike haritası değilmiş, öyle söylüyor Quantic Bey. Bakacağız arkadaşlar. Ulan, ulan oraya saklanıp durdum mu ya? Ha, şöyle bir fake vereceğim.
Geldim.
O, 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 o duvardan sektiriyordu lan. Pardon, pardon. Şöyle.
Abi ilk defa yükümüz yok.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim. O adam da beş yük. Tamam, aldın onu, çok güzel. Geliyorum abi, üç saniyemiz kaldı. Çok tatlı. Ben bu adamların direkt üstüne koştum. Ulan sen nesin ya? Ulan ben sarı A F K bıraksam bu çocuk halledecek. Aa! Çok farklı yerden geldi diğer. Çok güzel. Bravo. Miraç ve Icardi hastası var.
Leon ultisi var mıydı ya?
Hop, Shelly atladı, zıpladı, bir şeyler yaptı. Arkadaşı gelmeden onu alır mısın?
Çok güzel.
Leon on bir. Şöyle yaptım. Oğlum biraz fazla vuruyor. Çok ah. Ah ah.
Alırım alırım abi, sen rahat ol.
Tamam. Çok güzel. Ulti tutsaydı çok güzel olurdu ama sen sen adamsın. Oynuyor abi. Bu adam oynuyor. Bu adam bu işi biliyor. dokuz kupa artı bir de kazanma serimizden dört yüz üç kupaya ulaştık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçlarımız devam ediyor. Evet, bu maçla birlikte görmüş olduğunuz gibi yirmi üç kazanma serisiyle beş yüz kupaya hızlı bir şekilde ulaştık arkadaşlar ve kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Hatta bu maçı da kayıtla sizinle birlikte oynayalım. Ver bakalım hazırı. Haydi bakalım. Oyuncular bulunuyor. Oyuncular bulunsun. Harita birazcık can sıkıcı olabilir ama bu haritaya rağmen biz beş yüz kupaya ulaştıysak yedi yüz elli sekiz yüze de ulaşırız. Doğru mu Kuantik?
Harita çok kötü abi Spike için. Burada böyle kasıyorsak her türlü yaparız.
Bu arada yorumlar bölümüne de şeyi yazın arkadaşlar. bin kupa bir karakteri bin kupa bin iki yüz elli kupaya kasmak istiyorum. Sizce hangi karakter olsun yorumlara hızlı bir şekilde belirtin. Onu yemin ediyorum yapacağım ya. Söz veriyorum, böyle uğraşacağım. Gerekirse bir gün uğraşacağım ama yapacağım. Yazın abi yorumlara, bekliyorum.
Bana yorumlara yazar mısın?
Evet, devam edelim. Şu arkamızda şöyle bir çakallık çukallık.
Onları ben halledeceğim.
Tak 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 tak. Tamam. O, o bana bayağı sert vuruyormuş bu arada. Şöyle yapsam.
Dikkat et abi orada.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunun canı da azaldı Baba Pro'nun ama.
Gel bırak orayı içeri alalım.
Aynen, arkadaşı olacak onun ya.
Burada aynen.
Arkadaşı doğacak. Tamam, ben bu tarafa doğru girdim abi. Şu üstteki kutuyu alıyorum hemen. Tamam. Üst taraf doğdu, ultim de var.
Aşağısı biraz kalabalık, gel aşağıdan.
Geliyorum abi aşağıya.
Of, şu yükleri senin gitmen lazım.
Oo.
Ben tutacağım orayı.
Aldım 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 aldım. Alamadım. Tamam, bir şey yok. Al, aldık. Of, orası var ya.
Üf.
Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle kral. Onu halledeceğiz biz.
Bekleyeyim.
Bir anda üstüne çullanmazlar inşallah diyelim ve birazcık bekleyelim abi. <laughs> Orada dört sekiz tane güç var.
Ay dur.
Haydi bakalım.
Ha.
Tamam olsun olsun. yedi de olur. yedi de olur. Oradan da sekiz yaparız. Ben şunu yaptım.
Allah aks basmış.
Tamam. Tamam güzel yıl.
Tamam hayattayız.
Güzel yıl. Güzel yıl. Ama ben oynamaya başladım. Güzel aksesuar. Güzel aksesuar yaptık onları. Elimize, kolumuza, bacağımıza ve yüreğimize sağlık. Hemen like'ımızı da verelim. beş yüz on beş kupa. Kupa kasmaya devam ediyoruz. Kazanma serimiz büyük ihtimalle kırkı mırkı bulur gibi geliyor bana. Görüşürüz. beş yüz doksan dokuz kupa ve kazanma serimiz otuz arkadaşlar. Hazırsanız bu maçla birlikte bak tık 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 hepsi geldi. Bu maçla birlikte altı yüz olacağız ve sol üst tarafım dokuz bin dokuz yüz doksan bir kupa bu arada. Sol üst tarafımda on bin oluyor ve güzel bir şekilde <laughs> haydi bakalım. Oğlum sol üst kupam da on bin oluyor lan. Ben bu oyunda gelişmeye başladım ha. Hadi bakalım. Şimdi hemen orta tarafta kutularımız var. O tarafa doğru ilerleyeceğiz. Artık oyunlarımız birazcık sert geçmeye başladı arkadaşlar. Müge Anlı ile tatlı sert olmaya başladı.
Abi sen aşağıya istiyorsan. Aşağı büyük oluyor.
Ben şurada Mortis Mortis falan filan da var. Aşağı tarafa doğru iniyorum. Evet orada bir yükümüz varmış. O tarafı bir alayım. Aman orta tarafta dikkat et. Arkadan parmaklamasınlar. Geliyorum sana doğru. Kameramın şarjı bitti bu arada arkadaşlar. Kusura bakmayın bir saniye.
Orta G G.
Kameramın şarjı yok bu sefer. Birazcık sakin. Şu maçı kazanalım. Maç daha önemli şu an kameradan. Aman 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 aman. Aman aman aman.
Abi sen kaç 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 ultisi var.
Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Ben onu halledeceğim. Gel lan buraya. Gel lan. Tamam yok bir şey. Kaçtı o. Ben de şurada kameranın şarjını takacağım. Bir saniye. Şak yaptım geldim. Kalabalıklar artistik yapalım. Tenhada affı olmaz kardeş. Aman. Aman aman aman. Başlarım öyle tenhaya. Dur bakayım bir. Tam oralarda bir yerlerde bu adam. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Onlar kendi fight'ındalar. Şöyle yaptım. Woohoo! Let's go lan. Yapışıyorum abi bu adamın yanına. Adam kaçacak tabii ki de.
Abi sen çözmüşsün Spike'ı ya.
Tamam sakin ol sen şimdi, ben hallediyorum ya. Bak buradan sıkıştıracağım ben onu. Çok güzel. Çok güzel. Let's go. Tamam altı yüz kupa olduk. Sol üst taraftaki kupamız da kaç oluyor kardeşim? otuz bir kazanma serisi. İşte bu. İşte bu. Çıkış yap.
Ben de diyorum ama ne zaman fark edeceğim.
Sol üst tarafı on bin oldu. İşte lan. Vallahi çok mutlu oldum. Sol üst tarafta on bin oldu ve on bindeki ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Efsanevi karakter geliyor galiba. Efsanevi yazıyordu. Bu efsanevi ödülünü de alalım arkadaşlar. Byron'umuz için bir dokuz yüz yirmi şey geldi. Hadi güzel bir şey gelsin. Ne gelsin biliyor musun? Ne gelsin bundan arkadaşlar?
Abi hiper şarj gelsin.
Hiper şarj gelsin. Evet beş bin altındır gene. Güzel olabilir. Aha karakter.
Oo kostüm ya.
Kostüm, Jesse'nin kostümü geldi.
Bu da olur.
Güzel bir kostüm mü?
Çok güzel evet.
İyi, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. on bin kupada olduk. Hazır deyip altı yüz kupadan tabii ki de hızlı bir şekilde artmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar karakterimizi yedi yüz doksan yedi kupaya hızlı bir şekilde getirdik. Maho da artık bize dahil oldu ve savaş topunda maçlarımızı hızlı hızlı atmaya da devam ediyoruz. Ve bu maçla birlikte sekiz yüz kupa olacağız. Hazırsanız ver abi hazırı. Haydi bakalım, bismillah diyelim ve maçımıza başlayalım ve sekiz yüz kupa sizlerle birlikte olalım. Eğer hala videomuza like atmadıysanız kesinlikle like butonuna basmayı ihmal etmiyorsunuz. Bunu sürekli hatırlatıyorum çünkü like atmayan arkadaşlar çok fazla. Kanala abone olmayan arkadaşlar çok fazla. Onu da söylemeden edemeyeceğim bu arada. Çok güzel, çok güzel. Şuna tamam, bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı, çok güzelsin. Tamam. Önü yıkabiliyor muyuz? Yıkamıyoruz. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Tamam, çok güzel. Top hala sende. Şöyle yaptım. Bravo, bravo. Tamam, çok güzel. bir sıfır öndeyiz. Direkt bunu attım. Hemen bir slow'umu koydum. Şunu da hallediyorum. Hemen, hemen, hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Canım çok az. Bir şey yok. O birazcık tanktı. Sıkıntı yok. Attım mı lan golü? Attım mı lan golü? Olmadı. Olur öyle. Olur öyle. Olur öyle. Olur öyle. Hiper şarjım da açık. Şöyle bir şeyler yaptım. Uf, oğlum bu karakter çok hareketli ama ya. Onu ben alamam. Onu ben alamayabilirim. Hadi bakalım çocuklar. Gol mü geliyor? Gelmesin gol. Çok güzel. Tak yaptık. La, dur. Tamam, ben buradan topu uzaklaştırıyorum abi.
Abi öndeyiz zaten, defans yapsak da yeter.
Tamam. Şöyle. La, gelme bana. Bana gelme. Bana gelme. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir dakikamız var. Aman gelmesin o diyecektim. Geldi. Yapacak bir şey yok. Yine ultimi açıp ilerleyeceğim. Vurdu abi, onu aldı. Oğlum bu slow'dan da etkilenmiyor. Bu adam neymiş lan? Allah Allah, gelme. Gelme. Gelme buraya. Buraya gelme. Buraya gelme. Buraya gelme. Aldım onu. Tamam, sıkıntı yok. Bilgisayardan oynayınca biraz sıkıntı arkadaşlar. Aynı anda bütün tuşlara tıklayamıyorum. Pro Baba sekiz golünü atıyor ve güzel bir şekilde artı sekiz kupamızı alıyoruz ve on iki win serisiyle birlikte sekiz yüz on kupaya karakterimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki gelecek olan videoda da yine bir karakter fullleme mi artık ne yaparız bilmiyorum ama bir karakteri böyle bin bin iki yüz elli kupaya çıkarmak istiyorum sizlerle birlikte. Yorumlar bölümüne kesinlikle ve kesinlikle hangi karakter olmasını istiyorsanız yazın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.